Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Labubu kutuları açıyoruz. Video sonunda bir şeyler göstereceğim. Hadi size sürpriz olacak. Evet, şundan bir başlayalım. Bunlara kutularını yırtmayacağım çünkü bunları size hediye edeceğim. Evet, şöyle bir şey çıktı. Ondan sonra şöyle bir şey çıktı. Ondan sonra lan böyle bir şey çıktı. Ondan sonra da böyle bir şey çıktı. Ondan sonra böyle bir şey çıktı. Böyle bir şey çıktı. Böyle bir şey çıktı. Evet, dur bakalım. Göstermediğim kalmış mı? Kalmamış, evet. Bunları şöyle dizelim. Şimdi söyleyeyim ya, hemen video sonunda söylemeyeyim. Abone olup like atanlara şunlardan hediye ediyorum. Haberiniz olsun. Bunu açıyorum. Çık. Hah, tamam. Bak böyle bir şey. Böyle bir şey çıktı. Böyle bir şey çıktı. Sonra böyle bir şey çıktı. En istediğim. Böyle bir şey çıktı. Böyle bir şey çıktı. Ben o kadar fazla Labubu kartı gördüm ki artık hiçbirine sevinmiyorum. Her yerde var. Her yerde açıyorlar. Böyle bir şey çıktı. Allah Allah. Milletle aynı şeyler çıkıyor. Şöyle bir şey çıktı. Şöyle bir şey çıktı. Böyle bir şey çıktı. Bu ne, tahtadan mı bu? Garip çikolata galiba. Bu yaptığı hareketi ben de yapabiliyorum. Şimdi fark ettim. Daha önce de açmıştım da. Şimdi de açılıyormuş gibi yaptım. Ve son olarak bu.
Abone olanlara şu kağıtlardan veriyorum. Abone olup like atan, yorum atan, paylaşanlara da bunlardan hediye ediyorum. Yani abone olup like atanlara bunlardan hediye ediyorum. Ve hepsini yapana tek bu kutuda hepsini yolluyorum. Hadi bakalım. Evet. Bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Hadi bye bye.